Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Red Ball dört oynuyoruz. Evet arkadaşlar, videoma en az on like getirirseniz çok sevinirim. Evet, o zaman başlayalım. Abone olmayı da unutmayın. Bugün birinci bölümden beş veya altıncı bölüme kadar gideceğiz. Inrot, Inrotio'yu atlıyorum. Şöyle hemen hızlıca gidiyoruz. Şöyle hızlıca hızlıca hızlıca. Diğer videolarımda hep Azra'yı görüyordunuz ama bugünkü videomda Azra'yı göstermiyorum. Evet. Şimdi devam edelim son gaz. Hızlıca atlıyorum. İkinci bölüm muhteşem ilerliyoruz. Hoppa. Bu arada ben e, size söylemeyi unuttum ama birazcık geliştim. YouTube kanalıma da uzun süredir video çekmiyorum. O yüzden şimdi e, Red Ball oynamaya karar verdim. Yeni oyunların serisi de gelecek. Şu arkadaş çok zorladı beni ya. Allah'ım, ilk defa bir kareyi ölüyorum. Arkadaşlar yalan söylemiyorum. Gerçekten ilk defa. Aa! Allah, ondan sonra öldürmeyeceğim, o olacak ha. Hayır, bunlar neden bu kadar gıcık anlamadım. Canımı götürdü benim. Hayır. Ben ne oldum? Ben bot, bot olmaya başladım he arkadaşlar. Çok özür dilerim ama normalde böyle bir oyuncu değilim. Gerçekten bakın. Evet, şunu hemen öldürelim. Sıkıştırdık. Ama sen bu kadar yavaş geçemezsin ki burayı. Abo! Arkadaşlar yani bilmiyorum. Şu anda pre, premium'a geçmek zorunda kalabilirim. Ama benim premiumum olmadığı için reklam da izleyebilirim. O yüzden yani bana kızmayın. Heh, gerçek oyunculuğuma geldim. Lan bunlar kaldı burada ya. Lan gel bakayım, tek atarlar. Nazar değdi bana, maşallah deyin. Al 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 at ar. Ben konuşmayacağım bir daha videolarımda. Şimdi nazar mı var bilmiyorum ama yürüyüp gitsin varsa.
Arkadaşlar en sevdiğim bölümlerden biri. Ama Yeşil Tepeler miydi bunun adı? Uzun süredir oynamadığım için tabii unuttum. Buradan atlıyorduk değil mi? Eh, evet. İşte asıl sevdiğim yer burası. Ne oluyor bana? Allahu Ekber. Bu arada arkadaşlar Red Ball, yani kırmızı top dediğimiz arkadaş çok iyi niyetli birisidir kendisi. Şu kara canavarları öldürmeye çalıştılar. Ee, anam. İnşallah sıkıştırmamışımdır. Evet. Kaçıncı bölümdeyiz? beş. Hadi sizin için yedinci bölümü aktarıyorum. Aktaramıyorum. Evet. Bugün de beşinci bölümde bitirdik. Sizi çok seviyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, bu videoları çekmek için gerçekten çok uğraşıyorum. Bazı yerleri kesiyorum, düzenliyorum. Sizi seviyorum. Bay bay. Hepinize görüşürüz.